Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Osmanlı'dan günümüze gelen bir yemek yapacağım. Safranlı etli pilav. Hızlıca malzeme listemize geçelim. Bakalım neler var. Şimdi malzeme listemize geçelim. Ana malzemelerimizden başlayalım. iki buçuk su bardağı kadar pirincimiz var. yüz elli T L'lik kuzu ve dana karışık etimiz var. yüz gram sıvı yağ, yüz gram tereyağımız var. Burada bademlerimiz var soyulmuş. Kuş üzümü var bir paket. Bir paket dolmalık fıstık var. Burada da bir çay kaşığı kadar safran var. Burada da baharatlarımız var. Tekrar bahsedeceğim.
Safranın kilosu ne kadardı?
Safranın kilosu bir kilosu altmış bin <laughs> dedi. Ama biz ne kadarlık aldık? yüz liralık aldık. Onu da göstereceğim ne kadarlık aldığımızı. Şimdi başlayalım hemen yemeğimizi yapmaya. Daha öncesinde yıkayıp süzdüğüm etimizi hemen alıyorum tavamıza. Güzelce kavrulacak. Sonra devam edeceğiz. Şimdi etimizi tavaya aldıktan sonra üstüne iki bardak su ekleyeceğim. Bunu yapmamın sebebi de aslında bu suyu süzeceğim ve dökeceğim. Etteki eğer bir koku varsa, ki içinde kuzu var, bir koku varsa o gitsin diye yapıyoruz bunu. Daha lezzetli olsun diye yapacağız. Ben şimdi bir bardak daha ekleyeceğim. Kaynayan etimizi ocaktan alıp e, süzeceğiz. Daha sonra üzerine sıcak su gezdireceğiz. Peki bunu niye yapıyoruz Gökay Bey?
Bunu şundan dolayı yapıyoruz. Hem pıhtılaşan kanları almak için hem de e, içerisindeki kokuluyu, kötü kokuyu yok etmek için.
Şu pıhtılaşan kanlar şunlar oluyordu galiba.
Şöyle göstereyim.
Hmm. Bu da sizin et e, pişirme yönteminiz.
Evet, bu bize ait.
Tadı daha güzel oluyor ama gerçekten. Bir taraftan pilavımızı yapmaya başlayalım biz de. Tenceremizi ısıttık. Ee, yüz gram kadar yağımız vardı, onu katıyorum. Şöyle. yüz gram kadar da tereyağı vardı. Onu da katayım. Erisin. Önce bademlerimizi kavurmaktan başlayacağız. Sonra devam edeceğiz. Bademlerimizi bu şekilde nasıl soyduk onu anlatayım. Bu bademleri kabukluydu. Bir bardak kadar var burada. Önce şeye katıyorum. Suya katıyorum. Kaynıyor. Sonra buzlu suya atıyorum. Hop hemen soyuluyor. Şimdi yağım ısındı. Bademlerimi atıyorum. Bir güzel kavuracağız. Bademlerimizi. Bir kokusu çıkacak. Hafiften bir rengi değişecek. Sonra dolmalık fıstıklarımı ekleyeceğim. Şimdi bademler biraz rengini verdi. Dolmalık fıstıklarımı atıyorum içerisine. Bir paket dolmalık fıstık almıştım. otuz dokuz T L. Bu hayat pahalılığı ne olacak arkadaşlar, <laughs> söyleyin bana.
Dolmalık fıstıklarımız da yavaş yavaş renk vermeye başladı. Bir taraftan da etimiz kaynıyor. Bunlar biraz daha kavrulduktan sonra kuş üzümlerini atacağım. Daha öncesinde sıcak suda ıslattığım, sonrasında süzdüğüm kuş üzümlerim var. Aynı şekilde bunları da içerisine atıyorum. Size biraz safrandan bahsetmek istiyorum. Önce pahalılığından bahsetmek istiyorum. Ee, bu bitki kilosu altmış bin ile seksen bin arasında değişiyormuş. Ee, yüz gram kadar, yüz gram kadar almadık gerçi. yüz liralık kadar aldık. Bakın şu kadar geldi. Fişi de burada. Şimdi safran kelimesi Arapça sarı renk anlamına geliyormuş ve asfar kelimesinden türemiş. Soğanlı bir bitki türü ve bu bitkinin baharatı yapılıyor. İspanya, İtalya ve Fransa'da, İran'da yetişiyor. Türkiye'de ise Safranbolu'da yetişiyor. Şimdi kuş üzümlerim de bayağı kavruldu. Şimdi pirincimi katabilirim artık içine. İki buçuk su bardağı yıkanmış, süzülmüş pirincim. Pirincim. Bu şekilde eklediğim pirincimi iki üç dakika boyunca kavuracağım. Ben size iki üç dakika kadar kavurun demiştim ama siz beş altı dakika kadar kavurun. Çünkü iyi kavurmak önemli pilavda. Şimdi kavurduk pilavımızı güzelce. Baharatlarımızı atacağım. Burada ne var? Bir tutam karabiber, bir tutam zerdeçal, bir tutam tarçın, bir yemek kaşığı kadar da tuz var. Bu şekilde atıyorum baharatlarımı ve iyice karıştırıyorum. Şimdi iyice kavrulmuş pirinçlerimizin içerisine suyunu çekmiş, pişmiş etlerimizi de katıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Etlerimizi de kattıktan sonra üzerine iki parmak kadar geçecek suyumuzu da ekliyoruz. Sanırım yeter bu kadar su. Ve asolist en son gelir, safranımızı ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Zaten ekler eklemez.
Aa, ne kadar güzel renk aldı.
Evet, hemen bir turuncu renk verdi. Bu şekilde hafifçe karıştırdıktan sonra artık pilavımızı pişmeye bırakıyoruz. Evet, safranlı etli pilavımız hazır. Şimdi kapağını bir açalım. Of, ne kadar güzel görünüyor yalnız. Şöyle hafifçe bir havalandırıp servis tabağımıza alacağız.
Evet, pilavımız hazır. Pilavımızı bu lenger bakır kapta sergileyeceğiz. Lenger Farsça bir sözcük. Büyük ve geniş tepsi anlamına geliyor. Önceden hep bu kullanılırmış. Biz de bunu da sunalım dedik. Şöyle o zaman hazırsanız açıyorum. Ve işte müthiş safranlı etli pilavımız hazır. Çok güzel görünüyor. Herkese afiyet olsun.